Ve güzellik bölümlerinde küfür namazını, küfür anketlerine yerlerdendir.
Dikkat! Bu videoda ana, bacı, hala, teyze ve bilmem aile dertlerine, dini, milli, ırki dertlere ve akla gelebilecek her türlü hassas dertlere fütursuzca küfredilmektedir. Eğer küfürden rahatsız oluyorsanız lütfen videoyu kapatın ki saçma sapan yorumlar yazıp beni deli etmeyin. Benim canımı sıkmayın akşam akşam, kafayı yedirtmeyin bana!
Kendilerini komik duruma düşürenleri izleyelim.
Bir arabaya vallahi billahi hakkım. Bir araba yok mu? Bir araba en iyi yedideyim ya. Bir araba atacak baba yiğit yok mu? Ya arkadaşlar şurada arabayı difriz yaptırın ya. Vallahi billahi hiç araba almadım. Ya hiç araba almadım ya. Bir vurun şuraya bir arabaya.
Aa, bu da ne? E, bu nasıl oldu? Burada neler oluyor?
Oradan geçmediğim bile yerleşeyim ya.
Durdur şunu.
Şu bile
Ah, ninja.
Ne betonu lan? Ne betonu oğlum? Adım var benim bu hayatta, adım adım. Salim lan benim adım, Salim.
Kuzen uzatma, çekil.
Vermiyorum lan silahları.
Bak seni son kez uyarıyorum. Ya yanımda ol ya da seni ezer geçerik. Tercihini yap kuzen. Ailem mi, o piç kurusu mu?
Ne ailesi lan? Hangi aile oğlum? Aile. Ha? Lan sen bir ömür sıcacık sarayında yattın amına koyayım, ben burada bu muşambada götüm dondu lan. Görüyor musun bak? Bakın oğlum bak, bu muşambanın altında götüm dondu benim amına koyayım. Beni kul köle ettiniz kapınızda. Beton gel, beton git, beton yap. Ulan! Ulan vicdansızlar, göçüğün altında kalmış adama beton denir mi lan? Vicdanınızı sikeyim sizin. Ulan beni tasmalı köpek yaptınız, kulübeye koydunuz. Ailenizi sikeyim.
Bir kere arkamı döndüm. Sattınız la beni. Niye tedavi ettirmediniz oğlum beni? Ha? Kardeşin değil miyim ben? Bir kişi dedi mi amına koyayım ya şu çocuğu tedavi ettirelim. Ben de isterdim, ben de. Ben de okula gideyim. Ben de askere gideyim. Ben de senin gibi olayım. Niye yapmadınız oğlum? Şu hayatta bana var ya, şu kadar kıymet vermediniz lan. Kim verdi biliyor musun oğlum? Afeti verdi.
Tam tahıllı ekmeği denedin mi?
Siktir lan.
De- demek istediğim işlenmiş yiyecekler kilo yapar.
Amına koydumun alakavatı boynuzlu pezevenk.
Üç, iki, bir.
Adam öldü amına koyayım.
Pizza. Efendim iyi akşamlar. Kopernik Pizza'dan geldim. Galaksinin en sıcak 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 pizzasını e, Kopernik pizzasını getirdim. Kopernik pizzası galaksinin en sıcak pizzası pizzası.
Kardeşim millet kafayı yemiş.
Yine yap, yine yap. Hadi.
Arkadaşlar el çakışır. Çak dostum. Tamam şimdi... Hayır yani...
Senin anan sikişiyor.
Amına kodumun hayatı.
Kravatımın nesi varmış?
Baba, morali bozulduğunda ne yaparım biliyor musun? Buna bakarım.
Şimdi daha iyiyim.
Otomobili Sirkeci vapur iskelesinden denize sürdü. Sonra da çocuğunu araçta bırakıp canını kurtarmaya çalıştı.
Direksiyonu sağa kırıp gözünü kırpmadan aracı denize sürdü.
Aman tanrım, suyun altındayız.
Öyle de oldu.
Havalandırmayı açacağım.
Kızını bıraktı, kendi yüzerek denizden çıktı.
Videoyu beğendiyseniz, hatta beğenmediyseniz beğenin amına koyayım. Ya azıcık yani emeğe saygı lütfen, bak o kadar uğraştık ya, yeter artık. İzleyip beğenip yorum atın lütfen, rica ediyorum.
Bisiklet doğru gitsin bu hayatta ya.